Sevgili seyirciler, Türkiye koronavirüsle mücadelede dost ve kardeş ülkelere yardım eli uzatmaya devam ediyor. Bu kapsamda tıbbi yardım malzemesi gönderilen ülke sayısı 140'a ulaştı. Kazakistan'a ikinci kez tıbbi malzeme yardımı yapıldı.
Gönderdiğimiz tıbbi yardımların Kazakistan'ın Covid-19'la mücadelesinde Kazakistan halkına güç vermesini, şifa vermesini temenni ediyoruz.
Türkiye'nin tıbbi yardım malzemesi gönderdiği ülke sayısı 140'a ulaştı. Kazakistan'a ikinci kez tıbbi yardım malzemesi gönderildi.
Bu yardımlar Kazakistan ile Türkiye arasındaki kardeşliği yansıtmaktadır.
Esenboğa Havalimanı'nda tören düzenlendi. Gönderilenler arasında ventilatör, 2 PCR cihazı, çok sayıda koronavirüs tespit kiti, maske, siperlik ve tulum yer aldı.
Allah şifalara vesile kılar inşallah.
Mücadelede alınan tedbirler elbette yereldir. Ama bu mücadelede başarı gösterilmesinin yolu küresel işbirliği ve dayanışmadır.